Doktor! Getirin.
Bilgimiz var. Hemen müdahale edeceğiz.
Yavaş.
Neler olduğunu kısaca anlatın bize.
Oh, kapalı alanda kalmış uzun süre. Bulduğumda kalbi atmıyordu. Nefes almıyordu. Ben ilk müdahaleyi yaptım. Biraz biraz nefes almaya başladı. Yolda zor nefes aldı.
Zeynep yavrum. Zeynep yanındayız yavrum. Zeynep buradayız. İçeri girmek yasak, kesinlikle yasak.
Doktor hanım, ben eşiyim.
Beklemede kalın.
Ben eşiyim.
Halil ne oldu? Halil yüzü bembeyazdı. Yanındaydın sen, söyle ne oldu yavruma?
Anneciğim.
Halil söyle ne oldu kızıma?
Anneciğim. Bırak. Gel oturalım. Halil, iyi misin oğlum?
Bırakma beni Zeynep. Sakın gitme benden.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Ellerin elime değdiği zaman, ellerin elime değdiği zaman, ister ölüm olsun ister ayrılık, Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere varırsın. Beni koyup ya ellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Zeynep.
Beyefendi lütfen dışarı alabilir miyim sizi? Beyefendi.
Durumu nasıl?
Beyefendi işimizi zorlaştırıyorsunuz.
Zeynep. Zeynep. Zeynep buradayım. Buradayım, yalnız değilsin. Korkma, tamam mı? Bak kurtuldun. Zeynep dayan. Dayan. Benim için. Bizim için dayan Zeynep. Sakın bırakma kendini. Bak sakın bırakma. Bırakma, karanlıkta değilsin. Çıkardık seni oradan. Yetiştin Zeynep, nefes al.
Eşiniz için endişelisiniz anlıyorum. Ama şu an hayati bir tehlike yok.
Yaşayacak mı?
Zaten zamanında müdahaleyle eşinizi kurtardınız. Zeynep Hanım şu anda sizin sayenizde hayatta.
Çok şükür.
Şimdi müsaade edelim hastamız dinlensin.
Seni bekliyorum Zeynep. Dayan Zeynep.
Savaş, güçlü ol. Bizim için.
Doktor hanım, kızım nasıl?
Zeynep Hanım şu an için iyi. Hayati tehlike söz konusu değil.
Çok şükür. Çok şükür. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Yaptıklarınız, emekleriniz için minnettarım size. Çok teşekkür ederim.
Halil Bey'e de anlattım. Zaten kendisi ilk müdahaleyle Zeynep Hanım'ı kurtarmış. Bizler de en yakın zamanda hastamızı sağlığına kavuşturacağız. Hepinize geçmiş olsun.
Geçti anneciğim. Halil, ben kızımı görmek istiyorum. Bu benim hakkım, bunu bana çok görmeyin. İçeri girerken Zeynep'in yüzünü gördüm, bembeyazdı. Uzaktan ne olsa görmek istiyorum kızımı.
Tülay Hanım, doktor duydunuz. Yani Zeynep'in kendine gelebilmesi için, tam sağlığına kavuşabilmesi için istirahat etmesi gerekiyor. Durum gayet iyiymiş. Bize kalan sadece beklemek. Sabırla beklemek.
Anneciğim, sen çok yoruldun. Hadi gel biraz dinlen.
Halil, Zeynep nasıl, iyi mi?
Çok şükür iyi.
Sen nasılsın?
Abla bana bir kere sarılır mısın? Ben biraz nefes alsam iyi olacak abla.
Gülhan, niye ayaklandın kuzum?
Kardeşimin içi yanarken bir de benim için endişelensin istemedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.